Hepinize yeniden merhaba. Son yayınımızın üzerinden 9 gün geçti. Bu 9 gün içinde bazı şeyler gerçekleşti. MHK konusunda tabii ki. Ferhat Gündoğdu bir türlü istifa etmeyen Merkez Hakem Kurulu Başkanı istifa etti ve yerine Sabri Çelik atandı. Ve bu atama tabii ki Haziran ayında yapılacak Futbol Federasyonu Genel Kurulu'na kadar geçerli. Ondan sonra yeni bir Futbol Federasyonu yönetimi seçilecek ve tabii ki Merkez Hakem Kurulu da yeni gelen federasyon yönetimi tarafından belirlenerek atanacak. Ancak ben biraz Ferhat Gündoğdu'nun istifası üzerinde durmak istiyorum. Biliyorsunuz Futbol Federasyonu Başkanı istifa etti. Yönetimden istifa edenler oldu, başta Mehmet Baykan olmak üzere. Fakat Ferhat Gündoğdu inat ediyordu ve bir türlü istifa etmiyordu. Merkez Hakem Kurulu Başkanları görevden de alınamadığı için ancak istifa etmesi gerekiyordu. Ve Ferhat Gündoğdu sonunda geçen hafta istifa etti ve Türk futbolundan bence tamamen silindi. Adını hiç kimse iyi olarak anmayacak Ferhat Gündoğdu'nun, bundan kesinlikle eminim. Sadece bu 8 Mart operasyonuyla anılacak yeri geldiğinde. Biliyorsunuz geçmişte de Ferhat Gündoğdu ile ilgili bir takım olaylar açıklanmıştı daha önce. İşte bu şike ve fuhuş operasyonu ile ilgili olanlar 2000'li yılların başında. Ancak bu 8 Mart operasyonu hepsini bastırdı. Ve ben bu 8 Mart operasyonunun aslında kesinlikle önceden planlanmış ve Ferhat Gündoğdu bu işte kullanılmış olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle ki bunu bir kronolojik sırayla dizmemiz gerekirse olaylar çok net kendini gösteriyor. Şimdi yazdığım ajansspor.com'da yazdığım yazıdan bir alıntı yapacağım burada. Tarih sırasına göre 19 Ekim 2021 günü Metin Tokat istifa ediyor Merkez Hakem Kurulu'ndan ve yerine Ferhat Gündoğdu getiriliyor. Hemen ardından 2 gün sonra 21 Ekim'de Serdar Tatlı, yani Merkez Hakem Kurulu Başkanı istifa ediyor. Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı istifa ettikten sonra hemen bir atama yapılmıyor ve 27 Ekim günü, yani aradan 6 gün geçtikten sonra bir anda insanlar, bu futbolun içinde olanlar, eski hakemler MHK Başkanı kim olacak diye birbirlerine sorarken, bazı isimleri gündeme getirirken bir baktık ki Ferhat Gündoğdu bir anda Merkez Hakem Kurulu Başkanı olmuş, MHK Başkanı olmuş. Bu hiç beklenmeyen bir şeydi ve adeta gökten paraşütle indirildi o koltuğa Ferhat Gündoğdu ve bir anda MHK Başkanı oldu.
Sonra 8 Kasım günü TFF MHK'nin talimatında bir değişikliğe gidiyor. O da şu, normalde talimata göre, Merkez Hakem Kurulu talimatına göre hakemlerle ilgili olarak yılda iki kere klasman belirleniyor. Bir sezon sonlarında, yani bir anlamda da diğer sezonun başında, bir de devre arasında. Fakat bu 8 Kasım'daki talimata göre sezon içinde de, yani maçlar oynanırken hem ligin ilk yarısında hem de ikinci yarısında hakem klasmanlarının yeniden değiştirilmebilme yetkisini alıyor MHK. Ve 8 Kasım'daki bu talimat değişikliğinden sonra işte Aralık, Ocak, Şubat aradan 4 ay geçtikten sonra bir anda MHK 8 Mart operasyonunu gerçekleştiriyor ve birçok hakem ve gözlemci devre dışı bırakıp hakemliklerine, gözlemciliklerine son veriliyor. Bu tabii ki çok büyük bir infial yarattı. Çok büyük bir fırtına koptu. Hepiniz olanları zaten biliyorsunuz. Fazla uzatmayacağım. Ve bu fırtına sonrasında birçok federasyon yöneticisi gitti. Başta Başkan Nihat Özdemir olmak üzere ve tabii ki sonunda da Ferhat Gündoğdu gitti ve bu operasyon başarıya ulaşmadı. Zaten ulaşmaması gerekiyordu. Çünkü Ferhat Gündoğdu asla bütün bu operasyondan sonraki olan süreçte hiç böyle doğru dürüst bir argüman ortaya koyamadı. Hep böyle kaçamak cevaplar verdi ve akla mantığa sığacak herhangi bir açıklaması bu konuda olmadı. Hep çelişki vardı açıklamalarında ve sonunda da zaten bu iş yürümedi ve Ferhat Gündoğdu da istifa etmek zorunda kaldı. Bir de seçtiği hakemler çok büyük inanılmaz hatalara da imza attılar. Hatta kural hatasına imza atan FIFA hakemi bile oldu biliyorsunuz Zorbay Küçük Trabzonspor Beşiktaş karşılaşmasında. VAR konusunda kural hatasına imza atan hakemler oldu. Yani Ferhat Gündoğdu'nun bu operasyonu, bence kullanıldığı operasyon başarısızlıkla sonuçlandı ve Ferhat Gündoğdu gitti. Yerine Sabri Çelik getirildi. Daha önce iki kere MHK başkanlığı yapmış Sabri Çelik ve çok tecrübeli bir ekiple geldi. Az önce söylediğim gibi Futbol Federasyonu seçimlerine kadar. Fakat Sabri Çelik MHK'si de nedense bu hafta içinde olduğumuz maçlarda sadece Cüneyt Çakır'ı atadı. İki hakemi de birincilik maçlarından ikisini atadı ve diğer hakemlere hiç görev vermediler. Bunun nedenini tam olarak bilemiyoruz.
Çünkü en azından ben bu hafta 2-3 hakeme Süper Lig'de görev vermelerini bekliyordum. VAR'da mesela yine hakemlere görev vermelerini bekliyordum. Özellikle de Hakan Ceylan'a. Çünkü Hakan Ceylan operasyona kadar 28 haftada tam 40 maçta VAR koltuğunda oturmuştu. Ve çok başarılı olduğu için zaten Ferhat Gündoğdu MHK'si de onu sürekli VAR'da görevlendiriyordu. Hakan Ceylan'a da bu hafta görev verilmedi. Ve Sabri Çelik MHK'si neden böyle bir uygulama yaptı onu tam bilmiyoruz. Şimdi önümüzdeki Perşembe günü yapılacak gelecek hafta maçlarının atamalarında orada gerçeği net olarak göreceğiz. Bakalım bu devre dışı bırakan hakemlerden hangileri görev alacak ki zaten dün akşam oynanan Adana Demirspor Trabzonspor maçında da yine Ferhat Gündoğdu MHK'sinin soldaki listede, yani kalanlar listesinde tuttuğu Halil, düzeltiyorum, Yaşar Kemal Uğurlu inanılmaz hatalar yaptı. Çok basit bir penaltı verdi ve VAR koltuğunda oturan VAR hakemi de çok önemli bir hata yaparak müdahale etmemesi gereken bir konuda, yani penaltı vuruşunun tekrarı konusunda Özgür Yankaya müdahale etti. O da gerçekten olmaması gerekiyordu. Fakat Sabri Çelik MHK'sine hemen ön yargılı davranmamak gerekiyor. Perşembe gününe kadar bekleyeceğiz ve ondan sonra yapılacak atamalar Sabri Çelik MHK'sinin de acaba o işte bu operasyonun arkasında olanlar tarafından kullanılma çabaları içinde mi, onu hep beraber göreceğiz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni MHK tabii ki Futbol Federasyonu yeni yönetimi başkanı seçildikten sonra nasıl oluşacak? Bunlar Haziran ayında üstünde duracağımız konular. Ama şimdilik bu Merkez Hakem Kurulu konusu <clears throat> kapanmış gözüküyor Haziran ayına kadar ve bu şekilde artık hakemler sezonu tamamlayacaklar. Biz de şimdilik bu konuda çok fazla eleştiri yapmayacağız ama tabii ki hakem performanslarını her zaman olduğu gibi değerlendireceğiz. Bu da bizim tabii ki en doğal hakkımız. Şimdi dünya futbolunda da birçok gelişmeler oluyor. Ben bunları aldığım notlardan sizlere hemen kısa kısa aktaracağım. Çünkü Hakikaten biz buralarda MHK'lerle uğraşırken, futboldaki olan, bizim futbolumuzda olanlarla uğraşırken dünya futbolunda da Avrupa futbolunda da çok önemli gelişmeler oluyor. Bunları da ben A-Spor ekranlarında haftada 3 gün yaptığım yayınlarda paylaşıyorum. Ajansspor.com'da yazılarımızda, haberlerimizde bunları paylaşıyoruz ama burada kendi kanalımda bunları bir araya toplama imkanı oluyor. Şimdi notlarımdan sizlere bunları sırayla aktarmak istiyorum. Sheffield United, İngiltere Championship takımı, şu anda da 6. sırada haftaya girerken satılıyor. İngiltere'de maalesef takım satın almak çok kolay. Tamam, lig yönetimleri bunları inceliyor ama her türlü sermayenin görünürde böyle çok kanuni herhangi bir sakıncası yoksa takım almasına izin veriliyor. Ama işte bu izinlerin bazen nasıl sakıncalar doğuracağı Abramovich olayında da çok net görüldü. Amerikalı bir yatırımcı Sheffield United'ı satın alacak. Henry Maurice isminde 115 milyon sterlinle Sheffield'ın sahibi olacak. Ve bu Henry Maurice daha önce de Newcastle'a talip olmuş ama alamamıştı. Biliyorsunuz Suudi Arabistan sermayesine geçmişti Newcastle United. Madrid'de bir mahkeme var. Ticaret Mahkemesi, 17. Ticaret Mahkemesi. Bu meşhur Süper Lig projesinde UEFA'nın yaptığı soruşturmalara Real Madrid'in başvuru sonrasında aldığı kararla engel koymuştu. Fakat UEFA bu karara itiraz etmişti ve şimdi bu kararla ilgili yine mahkeme yeni bir karar aldı. Süper Lig'de hala bu konuda istekte bulunan ve Süper Lig'i hayata geçirmek için mücadele eden Real Madrid, Barcelona ve Juventus'un hakkında yeniden yaptırım uygulama yetkisini aldı UEFA. Mahkemenin yasağı kalktı. Daha önce geri çekilen kulüplere de UEFA ufak tefek sembolik cezalar vermişti ama mahkeme kararı nedeniyle bunları uygulama fırsatı olmamıştı. Şimdi UEFA bu yaptırımlar konusunda mahkemeden yeni bir yetki aldı. Bakalım UEFA bu yetkisini kullanabilecek mi? Bu 3 kulübe, hala direnen 3 kulübe yaptırım uygulayabilecek mi veya uygulayacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz. UEFA bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı ama mahkemenin kararını sevinçle karşıladıklarını belirttiler. Bu konu daha sonra UEFA yönetimi tarafından değerlendirilecek. Ve bu 3 kulüp durumu ortaya çıkacak. Diğer yandan Juventus Başkanı Andrea Agnelli'yi bir yıl men cezası bekliyor. Juventus kulübünün ve İtalya'da diğer çeşitli liglerde oynayan Napoli'nin de içinde olduğu 11 kulübün transferlerde transfer rakamlarını çok şişirdikleriyle ilgili bir yolsuzluk iddiası ortaya atıldı. Savcılık bu konuda soruşturma yapıyor. Hatta Pavel Nedved, Juventus'un yöneticilerinden, onun da ceza alması söz konusu. Bu soruşturma sonlandığında Andrea Agnelli muhtemelen bir yıl men cezası alacak. Bunu da hemen belirtelim. Bayern Münih şampiyon oldu dün akşam. Aynı şekilde Paris Saint-Germain'de Fransa şampiyon oldu. Bayern Münih Almanya'da 10. kez üst üste şampiyonluğa ulaştı. Bu bir rekor tabii ki. Şu ana kadar hiçbir takım 10 kere üst üste şampiyon olmamıştı. Ama Bayern Münih tabii ki Almanya'da çok başka bir boyutta bir kulüp ve çok başarılı. Diğer kulüpler Bayern Münih'le ne yazık ki baş edemiyorlar ve lig bu bağlamda tabii ki biraz sıkıcı hale geliyor. Sadece Bayern Münih'in şampiyon olduğu bir lig. Burada ben Dortmund başta olmak üzere bu kulüpleri Bayern Münih'e karşı mücadele etmemelerini, biraz daha böyle karşı koymamalarını eleştiriyorum gerçekten. Çünkü lig çok sıkıcı hale geliyor bu şekilde. Tamam, ilk 4 mücadelesi, ilk 6 mücadelesi oluyor. Küme düşme mücadeleleri oluyor. Onları tabii ki çok güzel maçlarda seyrediyoruz ama şampiyonluk konusunda Bayern Münih'in sürekli şampiyon olması tabii ki ligi böyle sevimsiz bir hale getiriyor. Bakalım bu ne olacak? Şimdi Bayern Münih'i de bu bağlamda suçlamak istemiyorum. Neden derseniz bu birçok kulüp dünyada özellikle İngiltere'de olsun, Fransa'da olsun sahipli ve bunlar körfez sermayesi veyahut da işte Rus oligarkların sermayesiyle bir yerlere geliyorlar. Bayern Münih ise tamamen kendi öz sermayesi, futboldan, sadece ve sadece futboldan kazandığı paralarla buralara gelen bir takım. Bu son Villarreal elenmesi tabii ki Bayern Münih'e büyük darbe vurdu. Onlar hiç beklemiyorlardı Villarreal elenmeyi ama kulüplerin başına bu tip sportif kazalar gelebiliyor. <coughs> Yapacak bir şey yok. Bir de NAC Breda'nın satılma konusu var. NAC Breda Hollanda kulübü satışa çıktı. Bunu satışa çıkmasına da kulüpte bir engel kondu. Bunun nedeni de şu: City Group, City Futbol Grubu, yani Manchester City'nin sahibi, dünyada da 11 değişik kulübün sahibi, NAC Breda'yı almak istedi. Kulübün üyeleri bu satışı onayladılar. Fakat altın hisse sahibi Futbol Federasyonu Bir vakıf var. Aslında kurulan NAC Breda ile ilgili kurulan bir vakıf var. O vakıfta Futbol Federasyonu'nun altın hissesi var. Ve dolayısıyla Futbol Federasyonu ve şehrin, yani Breda şehrinin altın hisseleri var. Dolayısıyla onlar City Group'un NAC Breda'yı satın almasına karşı çıktılar. Üyelerin onaylamasına rağmen. Böylece NAC Breda'nın satışına da engel konmuş oldu. Bakalım kulüp ileride hangi kişiye satılacak, bunu hep beraber göreceğiz. Konferans Ligi yarı finalinde ve finalinde, yarı finallerinde finalinde VAR uygulaması yapılacak. Konferans Ligi'nde henüz VAR uygulaması yapılmıyordu ama UEFA açıklama yaptı ve yarı finallerle finalde VAR uygulayacağını söyledi. UEFA Gençler Ligi'nde son Atletico Madrid Salzburg maçı vardı. Bilmiyorum seyreden oldu mu? Ve Salzburg 5-0 kazandı deplasmanda bu karşılaşmayı. Şimdi Salzburg'da bir şirket takımı ama daima gençlere çok önem veren ve amatör sporlara da biliyorsunuz çok önem veren Red Bull firmasının sahibi ve Salzburg yine çok önemli gençler yetiştiriyor ve o gençler de işte Atletico Madrid'i, İspanya'nın önemli kulüplerinden bir tanesinin genç takımına 5-0 yendiler. Bu başarıyı da hakikaten kutlamak lazım diye düşünüyorum. Süper Lig projesinin üzerinden bahsetmiştik. Yine oraya dönmek istiyorum. Bir yıl geçti. Onu az önce söylemeyi unuttum. Geçtiğimiz yıl 18 Nisan'da büyük gürültü kopmuştu ortaya çıktığında. Fakat 2 gün sürdü bu. Adeta İskambil'den yapılmış hani evler olur ya, çocukken yapardık. Onların çok kolay yıkılması gibi bu proje sonlanmıştı. Ve şimdi bir yılın sonunda bu bir yılın sonunda ortada sadece 3 kulüp kaldı. Real Madrid, Barcelona ve Juventus. Onların da çabaları bence sonuçsuz kalacak. Çünkü zaten UEFA 2024'ten itibaren Şampiyonlar Ligi formatını değiştiriyor ve 32 takımdan 36 takıma çıkıyor Şampiyonlar Ligi ve tek bir sıralamayla oynanacak. Tek bir puan cetveli olacak ve takımlar kurayla belirlenecek 10 takımlarla maç yapacaklar. 10 maç oynayacaklar. Ve ondan sonra da bu şekilde ilerleyecekler. FA Cup'ta finalistler belli oldu. Klopp'la Tuchel finalde karşı karşıya gelecekler. Daha önce hem Mainz'ı hem Dortmund'u çalıştırmış iki teknik direktör İngiltere'de çok başarılı oluyorlar.
İşte Liverpool ile Chelsea ile ikisi de Şampiyonlar Ligi'ni takımlarıyla kazandılar. FA Cup'ta da şimdi mücadele edecekler ve karşı karşıya gelecekler bu iki değerli teknik direktör. Türk Gücü Münih, Almanya'nın köklü kulüplerinden biri, Türklerin kurduğu. O parasızlıktan dolayı iflasını açıklamış ve maçlardan çekilmişti. Tabii bu Almanya'da büyük tartışmalar yarattı. Çünkü onunla Türk gücüyle oynanan maçlar sayılmadı ve puanlar silindi onlardan alınan. Özellikle Saarbrücken takımı ligden çıkmaya oynuyordu. Onlar bundan çok etkilendi. İki maçta da Türk gücünü yemiş, 6 puan almışlardı. Fakat o 6 puan silince bir anda şampiyonluk yarışından koptular. Veyahut da ligden çıkma yarışında daha doğru bir deyimle. Ne yazık ki böyle bir durum ortaya çıktı. Şimdi Almanya Futbol Federasyonu ki 3. Lig Almanya Futbol Federasyonu'nun organize ettiği bir profesyonel lig. Almanya Futbol Federasyonu bununla ilgili önlemler alacak. Bunu açıkladılar. Bundan sonra bu şekilde ligden çekilmelerin önüne geçmek için daha ligin başında bir takım önlemlerle bunlara engel olacaklar. Wimbledon'da Rus ve Belaruslu tenisçiler ihraç edildi. Tenis aslında bireysel bir spor ve bu tip Grand Slam'lere sporcular bireysel olarak katılıyorlar. Teniste de milli takımlar var. Onları tamam ihraç hadi ettiğiniz zaman bireysel sporculardan ne istiyorsunuz diye bütün dünyada herkes soruyor çünkü haksızlık oluyor bir yerde ama işte Wimbledon yönetimi de karar alarak Rus ve Belaruslu tenisçileri turnuvaya katılmaktan men etti. Çünkü bütün dünyada biliyorsunuz sporda Ruslara karşı büyük bir ambargo var. Rus sporunu şu anda bütün dünyadan silmiş durumdalar. Bakalım bu nereye kadar sürecek? Şu anda Rusya-Ukrayna krizi sürüyor, savaş sürüyor. Umarız en kısa sürede bu iş sonlanır ve artık işler normale döner ve sporda da bunun etkileri azalır ve yakın gelecekte de ortadan kalkar. Almanya Kupası final karşılaşması oynanacak 21 Mayıs'ta. Bayern Münih ve Dortmund finalde yoklar. Leipzig ile Freiburg finale kaldılar. Union Berlin Leipzig'e 2-1 yenildi. Aslında Union Berlin de finale çıksaydı Freiburg'la hiç beklenmeyen bir final oynamış olacaklardı. Leipzig'in tabii ki finale kalması, Bayern ve Dortmund'dan sonra şu anda en başarılı Alman takımı olan Leipzig'in finale kalması onlar açısından iyi bir durum tabii ki. Ama Freiburg da bu sene altın sezonunu yaşıyor. Şampiyonlar Ligi kovalıyorlar ve bunun yanında da Almanya Kupası'nda finaldeler. Christian Streich müthiş işler yapıyor Freiburg gibi mütevazi bir takımda ve bu sezonda hem ligde hem kupada sonuna kadar ilerliyorlar.
Camp Nou'nun güvenlik müdürü bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz Eintracht Frankfurt Barcelona'da oynarken Avrupa Ligi'nde ve o kazandığı karşılaşmada 30 bine yakın Frankfurt seyircisi Camp Nou'da yerlerini almıştı. Ve bu çok büyük ses getirdi bütün dünyada ve özellikle Barcelona kulübünün içinde bu nasıl olur diye insanlar birbirine sordu. Stadın güvenlik müdürü bir de açıklama yapmış ve demiş ki bizim seyircimiz oturuyor sadece ve maçı izliyor ama Almanlar her zaman takımlarını çok destekliyorlar. Sürekli ayağa kalkıyorlar, tezahürat yapıyorlar. Bu da çok sayıda Alman taraftar stadın içinde olup bizim seyircimizi bastırınca çok net şekilde ortaya çıktı ve herkesi rahatsız etti diyor. Bundan sonra Barcelona kulübü de önlemlerini alacaktır. Barcelona demişken Wolfsburg karşılaşmasında Barcelona yeni bir rekor kırdı ve daha önce Real Madrid maçında ortaya çıkan dünya rekoru geliştirilerek üzerine 90 seyirci daha geliştirilerek şu anda rakam aklımda değil ama yeni bir dünya rekoru oldu. Şampiyonlar Ligi, Kadınlar Şampiyonlar Ligi yarı finalinde. Costa Rica ve Yeni Zelanda 14 Haziran'da kıtalar arası playoff oynayacaklar ve kazanan takım Almanya, İspanya ve Japonya'nın olduğu Dünya Kupası grubuna dahil olacak ve bu karşılaşma Doha'da oynanıyor 14 Haziran'da. Bir de son olarak şunu anlatayım. Maradona'nın 1986 İngiltere maçında giydiği forma açık arttırmayla satıldı. Steve Hodge o maçta forma giyen İngiliz oyuncu bu formayı açık arttırmayla satışa çıkardı ve yaklaşık 5-6 milyon euro civarında bir bedelle bu forma satıldı. <laughs> Böylece Steve Hodge hiç ortada yokken bir anda bu kararıyla bayağı yüklü bir paranın sahibi oldu. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yayınlarda tekrar karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum. Beğenenler beğenilerini belirtirlerse sevinirim. Onun dışında abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.